Depremden sağ salim çıktık. Evimiz tam yıkılmadı ama ağır hasarlı. Can olarak bir sıkıntımız yok ama evimiz, iş yerimiz gitti. İş yeri de yıkıldı tamamen. Evimiz de yıkılacak, ağır hasarlı. Sıkıntılarımız, çok sıkıntımız var. Hangi birini sayayım?
Depremin ilk birkaç günü maalesef devlet hiçbir şekilde zaten yardıma gelmedi. Gelen yardımlar da hiçbir şekilde yeterli olmadı. Gerek AFAD ve devlet dairelerinin deprem anında yıkılması, gerek kendi partizanlıklarından dolayı asıl gerekli olan halka yardımlar gitmedi. Maalesef insanlarımızı ölüme terk ettiler.
Devlet 3-4 gün girmedi buraya. Biz kendi imkanlarımızla işte ayakta durmaya çalıştık. En çok çektiğimiz sıkıntı ilk günlerde tabii ki gıda ve su. Daha sonraki süreçlerde başka sorunlar ortaya çıktı.
Özellikle hani kadın pedlerine çok ihtiyaçlarımız oluyor. Nasıl diyeyim size, sıvı sabun, dezenfektan, yani aklınıza gelebilecek hijyenik her türlü şey, şampuan olsun, duş jeli olsun, sabun olsun. Yine tabii ki hani defne sabunu olarak çok bu yapı, yani biz her zaman yapıyorduk ama şu an üretemediğimiz için, yapamadığımız için bu tarz sıkıntıları çok çekiyoruz. Lifler, yani temizlik malzemesi adı altında her şey, deodorant, parfüm şu an çok ihtiyacımız var. Çünkü artık gitgide insanlar duş alma sıkıntısını daha çok yaşayacak, su sıkıntısı da var mevcut. İçme suyu sağ olsun hani geliyor gelmiyor değil ama yine kısıtlı verildiği için yine su sıkıntımız hala mevcuttur.
Maalesef su sıkıntımız var. Su, çeşme suları içilmiyor. İçilecek sular da çok yetersiz. Bu konuda yetersiz kalıyorlar.
Özellikle yıkım zamanlarında ıslatılmadan yıkılması, etrafa toz saçılması, bunlar yani bizim için çok kötü şeyler.
Her yer toz toprak içinde, yıkılan binalar sulanmıyor. O yüzden çok fazla toz havaya saçılıyor. Her yer toz, duman içinde, çamur içinde. Bu da çok büyük bir tehlike saçıyor. Depremden ölmeyen insanlar olumsuz hava koşullarına karşı hayatta kalmaya çalışıyor. Bunun üstüne ileride bu toz yüzünden, bu asbest yüzünden kanser olacağız maalesef. Bununla ilgili de hiç kimse önlem almıyor.
Hijyen açısından çok eksiğimiz de olabiliyor. Özellikle bayanların bu konularda ve şu an Nisan ayındayız ama Mayıs ayında burası çok sıcak oluyor ve kadınların nasıl diyeyim, sürekli duş alma problemimiz de var bu arada, bazı kesimlerde hala devam ediyor. Bizde de aynı şekilde, yani hijyen ürünlerimiz hala kısıtlı. Bayanların artık parfüm, deodorant vesaire ve giyim olarak çok eksiğimiz hala mevcut.
Maalesef çoğu iş yeri yıkıldığı için binalarla beraber hayatta kalanlar hayatlarını devam ettirebilmek için para kazanmak zorundalar. Sonuçta hayat devam ediyor. Sürekli yardım yerlerinde, yardım kuruluşlarında yaşayamazlar. Maalesef iş konusu çok kötü durumda.
Devletin bir an önce bir kalkınma projesi başlatıp işsiz olan vatandaşlara, benim gibi işsiz olan vatandaşlara ön ayak olması lazım.
Benim iki tane çocuğum var. Biri 7, biri 8. sınıf. Eğitimleri sıkıntı. Benim kızım LGS'ye girecek bu sene. Okula gidemiyor. Sınava girecek. Bir lise kazanırsa gidecek bir lise yok. Başka şehre gitsek kiralar çok abartılı. Çalışsak ancak kiraya yetebiliriz. Şu an ne yapacağımızı bilemiyoruz. Tam bir çıkmazdayız.
İnsanların barınma sorunları lüksetti. Bir de şöyle bir şey var. Çadırlar çok fazla iyi olmadığı için gerek fırtınadan gerek yağmurdan çok fazla zarar gördü. Depremden ölmeyen insanlar bu sefer olumsuz hava koşullarına karşı çok büyük bir işkence içine girdiler. Hala da devam ediyor.
İç çamaşırları özellikle de yani kadınlar için sütyenler falan hiç gelmedi neredeyse bu taraflara. Gelenleri de görmedik. Tişört, mont, yani ne bileyim yelek olsun, bir şey olsun, gerçekten ihtiyacımız olan şeyler bunlar. Çocuklar için ve kadınlar için ayakkabı, terlik. Yani mesela bizim bu tarafa, yani daha doğrusu bize hiç gelmedi diyebilirim bizim bu taraflara. Hani daha çok buradaki şey oluyor. Kendi kişiler ya da kendi adamlarına verenler çok olduğu için asıl ihtiyaç sahiplerine gitmiyor. Bunu dile getirebilirim size.